Merhaba arkadaşlar. iPhone programlama derslerimizden yedincisine hoş geldiniz. Bu dersimizde belki de daha önce pek fark etmediğiniz basit bir problemi nasıl giderebileceğimizi e, göstereceğiz. Öncelikle programımızı bir çalıştıralım iPhone simülatörde ve sorunun ne olduğundan bahsedelim biraz. Daha önce buraya ben herhangi bir yazı yazdığımda ve göndere tıkladığımda yazı burada çıkıyordu. Ama fark ettiyseniz klavyemin return tuşu çalışmıyor. Yani eğer klavyemin bulunduğu yerin arka tarafında eğer bir cisim, herhangi bir nesne, herhangi bir yazı bulunsaydı ben bunu göremeyecektim ve oradaki butonlara veya e, text view'lere herhangi bir şeyi göremeyecektim. Butonlara tıklayamayacaktım. Bu klavyeyi ortadan kaybetmemiz için bir fonksiyon yazmamız gerekiyor. Ve fonksiyonu Interface Builder'da e, buradaki nesnelere bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. iPhone simülatörden çıkalım ve iki yeni fonksiyon ekleyeceğim. E, bunlar aynı şekilde tabii ki action türündeki fonksiyonlar olacak. Bunların sonuna nokta virgülleri ekleyelim. Birinci fonksiyonun adına klavye e, iptal diyelim. Diğer fonksiyonun adına da ekran klavye iptal diyelim. Bu iki fonksiyonumu alıyorum ve View Controller M'de bunları buraya yapıştırıyorum. Şimdi e, süslü parantezleri açıp kapatıp fonksiyon içeriğini yazacağız. Aynı şekilde diğer fonksiyon için de bu geçerli. Klavye iptal fonksiyonunda arkadaşlar şu satırı yazmamız gerekiyor. Sender, burada çünkü baz alacağımız değişken sender, resign Gördüğünüz gibi orada tamamlıyor. Resign first responder. Buradaki komut arkadaşlar, e, Resign first responder'ın adı, e, anlamı şu, Türkçe karşılığı ilk yanıtlayıcıyı iptal et gibi bir anlamı var. Yani ekranda o anda e, bizim aktif olarak kullandığımız ilk şey neyse onu iptal et diyor. Bu, e, bu e, iPhone ekranındaki, View ekranındaki nesnelere biliyorsunuz sender aracılığıyla ulaşıyorduk biz. Yani bizim sender değişkenimizde tutuluyordu. O anki sender değişkeni bize ne gönderiyorsa I D olarak biz e, onu baz alıyorduk. Yani o andaki I D neyse bunu e, iptal etmesini istiyoruz biz bir bu fonksiyon aracılığıyla. Bir de ekranda herhangi bir yere dokunulduğunda e, yapılacak işlemleri e, sıralayacağız. Bu da bizim e, View Controller M'de kullandığımız, e, bizim iptal etmek istediğimiz text field olduğu için yazı değişkeni biz first responder, e, resign first responder işlemine tabi tutacağız yazı değişkenimizi. Yazı resign first responder. Bu sayede biz eğer yazı e, outlet ile ilgili bir işlem yapıyorsak bunu da iptal etmeyi sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için benim Interface Builder'a gidip burada bu iki fonksiyonumu bu iki e, fonksiyonu orada gerekli yerlere bağlamam gerekiyor. Interface Builder açıldı şu anda. Şimdi ilk olarak buradaki e, text file kısmını e, did end on exit eventini benim biraz önce tabi burada e, Xcode'daki işlemleri kaydetmediğim için göstermiyor şu anda. Umarım şimdi gösterir. Göstermedi. Xcode'u, pardon, Interface Builder'ı kapatıp tekrar açacağım. Şu anda kayıtlı olmalarına rağmen Bazen e, Xcode'la Interface Builder arasında böyle e, veri alışverişinde sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Bu konuda çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Hala burada e, did end on exit fonksiyonunun çalışmadığını görüyorum. Buradaki problemi gidermek için arkadaşlar öncelikle projemizi bir kere çalıştırıp tüm dosyaları kaydetmemiz gerekiyor sanırım. Bir kere derledikten sonra şu anda tanımasa bile en azından, evet, şu anda tanıdım. Önceki, öncelikle derlememiz gerekiyor. Tamamını kaydetmemiz gerekiyor. Xcode'daki dosyaların her bir dosya kaydetmemiz gerekiyor. Save dediğimizde şu anda sadece yani bu dosyayı kaydediyor veya herhangi bir hangi dosyadaysanız onu kaydettiği için sıkıntı çıkıyor. Derleyerek tamamını kaydetmenizi kaydetmeyi sağlayabilirsiniz. Şimdi tekrar Interface Builder'a geri dönelim. Burada text file kısmını arkadaşlar buradaki connections kısmında did end on exit eventini klavye iptal fonksiyonuyla bağlıyorum. Burada did end on exit eventi şu anlama geliyor. Belki Türkçe karşılığı pek mantıklı olmasa da yani oradaki e, return, done veya e, işte geç, iptal et hangi e, kısımsa o butonun çalışır hale gelmesini sağlıyor. Yani o butonla bağlıyor e, bu event. Şu anda o butonla klavye iptal fonksiyonu bağladık. Şimdi yapacağımız bir sonraki işlem birazcık daha karışık. View normalde arkadaşlar arka plandaki bu gri kısım bizim view'imiz, yani e, görünümümüz. Bu görünümün arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir eventi, herhangi bir olayı yok. Çünkü e, view ile ilgili biz herhangi bir fonksiyonel işlem gerçekleştiremeyiz normalde. Bizim view ile ilgili fonksiyonel bir işlem gerçekleştirebilmemiz için onu e, bir kontrol sınıfına çevirmemiz gerekiyor. Bunun için gördüğünüz gibi e, buradaki bu kısma tıklayıp e, identity, identity kısmına tıklayıp burada sınıfı kontrol sınıfına çevirmemiz gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi kontrole dönüştü. Tekrar Connections kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi eventler gelmiş durumda. Yani diğer bütün olaylar, fonksiyonlar gelmiş durumda. Şimdi ben burada touchdown eventini, yani görünüme dokunulduğunda, ekrana herhangi bir yere dokunulduğunda çalışacak olan eventi ekran klavye iptal event ile bağlıyorum. Ekran klavye iptal event ile bağladığımda View'in herhangi birine dokunulduğunda arkadaşlar, herhangi bir yere ben boş bir alana dokunduğumda burada gördüğünüz yazı Resume First Responder satırı çalışacak. Bu fonksiyon, ekran klavye iptal fonksiyonu çalışacak. Bu sayede ben eğer e, yazı nesnemdeysem o yazı nesnem iptal edilecek. Böylece ben klavyeyi de iptal etmiş olacağım. Çünkü yazı nesnem text field nesnesiydi. Text field nesnesi iptal olduğu zaman e, klavye ile birlikte e, ekranda gözüktüğü için klavye de iptal olacaktır. Bu sayede ben bu e, ekranın herhangi birine dokunduğumda da klavyeyi kaybetme imkanına sahip olmuş oluyorum. Bunu da nasıl yaptığımızı bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. View'i kontrol sınıfına dönüştürdüm. Böylece View'in üzerinde her türlü işlemi yapabiliyorum ben artık. Ve onun dokunma fonksiyonuna, dokunma eventine biz bir fonksiyon bağladık. Bu şekilde de artık herhangi bir dokunduğumuzda, boş bir yere dokunduğumuzda klavyeyi kaybedeceğiz. Şimdi artık işlemlerimizi bitirdik. Build and Run'a tıklayarak projemizi çalıştıralım. Bakalım işlemler doğru şekilde gerçekleştirilecek mi? Örneğin işte programlama defteri nokta com yazdım. Göndere bastım. Return'e bastığımda gördüğünüz gibi klavye kayboldu. Herhangi bir yere tıkladığımda bakalım olacak mı? Tıkladım. Gördüğünüz gibi klavye kayboldu ve ben artık klavyenin arkasındaki yazı, buton, her türlü işlemi gerçekleştirebilirim. Böylece arkadaşlar klavyeyi ekrandan nasıl kaybedeceğimizi de görmüş olduk. Bu basit problemi iki basit fonksiyon aracılığıyla ortadan kaldırmış olduk. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi derslerle ilgili veya herhangi başka bir konuyla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi e, gerek programlama defteri nokta com'da forumumuzdan, e, gerek bu videoyu izlediğiniz e, sayfadaki yorum bölümünden veya iletişim bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar.